Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere geçen haftaki rehberlik videomun altına gelen bazı sorularla ilgili cevaplar sunmak istedim. Yine sizin böyle kafanıza takılan şeyler olursa sizler de bu videonun altına yazarsınız. Ben de onları şu ana kadar olan deneyimlerimle cevaplamaya çalışırım. Şimdi bir öğrencimiz şunu söylemiş. Bazıları diyorlar ki bazı öğretmenlerimiz permütasyon, kombinasyon, olasılık ve binomu sona bırakın. Sizce bırakalım mı ya da Mart'ta mı başlasam falan demiş. Şimdi permütasyon, kombinasyon ve olasılığı ayırıyorum. Binomu ayırıyorum. Binomu sona bırakabilirsiniz. Ben de kendi öğrencilerimle binomu en son çalışıyorum. Neden? Çünkü binom biraz daha unutulabilecek bir konu. Binom biraz daha unutulabilecek bir konu ama permütasyon, kombinasyon ve olasılığı en sona bırakmamızın çok büyük bir anlamı yok. Çünkü neden? Permütasyon, kombinasyon ve olasılık biraz zaten zor idrak edilebilen, biraz zor anlaşılabilen, soru çözerken birazcık uğraştığımız konular arkadaşlar. Ne kadar erken öğrenirsek ona göre o kadar fazla soru çözebilme şansımız olur ve o konulara o kadar fazla hakim oluruz. Ve önemsiz konular değil. Bakın permütasyon, kombinasyon, olasılıktan 2 tane TYT, 2 tane AYT toplamda 4 soru geliyor. Artı bazen binom da geliyor. O etti 5 soru. Ve etkileyici, sınavı etkileyen sorular. Bu sorular eliyorlar. Yani insanlar bu soruları yapamıyorlar. Onun için bence bu konulara önem verin derim. Birazcık da yapılamadığı için öğrencilerimiz bu konuyu biraz pas geçiyorlar. Ben bu konuyu zaten yapamıyorum diyorlar. Esasında yapamıyorum diye bir şey yok. Yapanlar nasıl yapıyorlar? Ve atla deve sorular da gelmiyor permütasyon kombinasyondan. Bazen zor gelebilir tabii, denk gelebilir ama genel olarak zaten konunun yapısı zor olduğu için arkadaşlar çok çok zor bir soru gelmiyor. Standart sorular geliyor. Birazcık çözerseniz bu konuları, insanlar o konuları atlarken siz atlamazsanız onları elemiş olursunuz. Dolayısıyla çok geç bir zamana bırakmanızın bence çok büyük bir mantığı yok. Binomun formülü olduğu için ve aynı zamanda mantık konusu da öyle. Birazcık mantık da ezbere dayalı olduğu için tablolar var. V, veya, ise, ancak, ancak. Bu iki konuyu sona bırakabilirsiniz veya en son tekrarlayabilirsiniz. Şimdi bir başka soruya bakalım. Evde denemeler yaptığımda daha iyi netler geliyor diyor. Esasında bunun cevabını siz de biliyorsunuz. Siz de düşünmüşsünüzdür. Arkadaşlar şimdi evde yaptığınızda soruları %90 öğrencilerimizin daha iyi geliyor netleri. Neden? Bilgilerinizi daha rahat yansıtıyorsunuz. Daha rahat bir ortam var. Alıştığınız bir ortam var. Esasında gerçek bilginizi yansıtıyorsunuz. Esasında sınavda çıkan her zaman sizin gerçek bilginiz olmuyor. Hiç şunu yaptınız mı bilmiyorum ama yani Sınavdan sonra bir de yapamadığım soruları ben tekrar çözeyim. Veya bir tane TYT denemesi alayım. Bu sefer hiç zaman tutmadan çözeyim. Bakalım netlerim ne çıkacak. Bu sizin bilginizi ölçecek bir yaklaşım olur. Bence bunu bir deneyin. Çünkü bu böyle bir sınavda yaptığınız netle zamanlı ve salonda girdiğiniz, yani sınav salonunda girdiğiniz bir sınav arasındaki net farkı işte sizin bilgi düzeyinizle sınavda yapabildiğiniz düzey arasındaki farkı verecektir. Peki biz bu farkı nasıl daraltırız ve nasıl azaltırız? Arkadaşlar o kadar çok deneme sınavına girmelisiniz ki artık yıl sonu geldiğinde bu deneme sınavını evinizin salonunda mı giriyorsunuz yoksa herhangi bir yerde mi giriyorsunuz? Sizin için fark olmamalı. Ama bu kadar fazla denemelere girmeye ne zaman başlamalıyız? Mesela son ay olabilir. Son aydan önce çok yoğun denemeye girmek sizin ders çalışmalarınıza sekte vurur arkadaşlar. Unutmayın ki deneme sınavına girmek ders çalışmak demek değildir. Orada da soru çözüyor olmanız sizin ders çalıştığınız anlamına gelmez. O bir ölçüm aracıdır ve siz orada 10 kere de denemeye girseniz yine yapabildiğiniz soruları yapacaksınız. Aynı konuları, yapamadığınız aynı konuları yapamayacaksınız. Ama yine mesela permütasyon kombinasyonu yapamıyorum diyorsanız bu konuyla ilgili bir ders çalışma yapıp onun üzerine soru bankasından soru çözerseniz o konuyu halletmiş olacaksınız. Demek ki son ay özellikle günde 2 tane falan deneme yaparsak böyle sınav ortamlarında biz bu evde daha fazla net çıkma işini hallederiz. Böyle rahat ortamlarda daha çok net çıkarabilme işimizi hallederiz ve sınav süremizi daha iyi ayarlamaya başlarız. Üçüncü bir soruya bakıyorum. İşlem hataları çok yapıyorum. Bunları nasıl engelleyebilirim? İşlem hatası neden olur? Bence işlem hatasının 3 ya da 4 tane nedeni var. Bunlardan bir tanesi sınavı normalden yavaş çözmek. Yani normal bir çözme hızınız var ve hata yapmamak için çok yavaş çözüyorsunuz. Normalden hızlı çözmek, yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Veya sınavda iyi konsantre olamamak. Bir gece önce uykusuzsunuz. Sınav konsantrasyon düzeyiniz düşük. Bu da sınavda birazcık az net yapmanıza neden olabilir. Daha doğrusu işlem hatası çok yapmanıza neden olabilir. Arkadaşlar şimdi sizlere tavsiyem, eğer sınavlarda daha az işlem hatası yapmak istiyorsanız belirli bir çözme hızınız olsun ve bu çözme hızını aşmayın. Diyelim ki matematiğe 40 soruya diyelim ki 55 dakika ayırdınız. Bu 55 dakika sizin için standart bir süre olsun ve bu süreyi de mümkün olduğunca en efektif şekilde kullanın. Acele etmeyin. Acele etmek sizi hataya neden olur. Yani sizin hata yapmanıza neden olur. Acele etmek hızlı çözmek demek değildir. Hızlı çözmek senin doğru yapabildiğin sürece anlamlıdır. Yoksa doğru yapmadan yalap şalap yapıyorsan hızlı çözmenin de bir anlamı yok. O zaman daha fazla yanlış çıkaracaksın, netlerin düşecek. Sayın arkadaşım bak ne yapacaksın? Belirli bir çözme hızın olacak. Bu çözme hızını yavaş yavaş geliştireceksin. İlk başta 50 dakikayı matematiğe ayırdım ve bu 50 dakikada diyelim ki 30 soru yaptın. Türkçe'ye geçeceksin. Bu 50 dakikayı hiç aşmayacaksın. Bu 50 dakikada bir süre sonra baktın 32 soru yaptın. Bu hızlanmışsın demektir. Bak acele etmeden. Normal sürende. 50 dakikada bir süre sonra 35 soru yaptın. Zaten deneme sınavının amacı bunları prova etmek arkadaşlar. Zaman ayarlamanızı prova etmek, işlem hatalarınızı aza indirmeyi prova etmek. Bir de şunu yapabilirsiniz. Çok işlemli bir soru var. Gerçekten incik cincik, metin çok uzun. Oradan ona girdiniz, buradan bunu girdiniz, bir şey işaretlediniz. O sorunun yanına bir işaret koyun. Eğer zamanınız olursa dönüp bir işlemlerini kontrol edin arkadaşlar. Ve işlem hatası yapmak istemiyorsanız matematiği ilk sırada yapın demiyorum ama matematiği son sırada yapmayın diyorum. Matematiği sona bırakırsanız o deneme sınavında en yorgun olduğunuz, kafanızın en dolu olduğu bölüme matematiği bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla hem performansınız düşecek, hem yetiştirememe korkunuz olabilir. Diğer bölümlerde çok oyalandığınız için bu da işlem hatasına neden olabilir. Hem de yorgunluktan dolayı da tabii bir işlem hatası olacak. Artı artı bir şey daha söyleyeyim. Standart sapmalar falan hesaplandıktan sonra matematiğin Türkiye ortalaması diğer branşlara göre daha düşük geleceği için, özellikle Türkçe'ye göre falan daha düşük geleceği için en son bölüme matematiği bırakırsanız matematikten soru kaçırdığınızda diğer bölümlerden soru kaçırmaya göre çok çok daha fazla puan olarak zarara gireceksiniz. Onun için korkmayın. Diyelim ki sınava başlarken biraz daha light bir bölümle başlamak istiyorsunuz. Türkçe ile başlayabilirsiniz ama ikinci sıraya en azından matematiği koyun arkadaşlar. Ve her bölümün bir süresi olsun. Diyelim ki fenin 40 dakika. Diyelim ki Türkçenin 60 dakika. Ve bu süreyi aşmayın. Bu süre bittikten sonra o testi bırakın arkadaşlar. Belki de o sene o sınavdan, o bölümden, Türkçeden çok zor sorular çıktı ve siz gereksiz yere orada debeleniyorsunuz. Bir süre sonra matematiğe geçseniz çok daha iyi yapacaksınız. Orada kaybettiğiniz puanlar belki de zaman sizin üniversite sınavını kazanmanıza engel olacak. O yüzden bu zaman disiplinini elde edelim. Dediğim gibi sizin de sorularınız varsa alt tarafta beklerim. Soru Yağmuru isimli oynatma listemde yüzlerce soru var. AYT konu anlatımı listemde bir sürü konunun anlatımı var ki onların da devamı gelecek. Arkadaşlar abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.